Yönetim paneli için yeni kullanıcı nasıl oluşturulur? Dodo panelimize geldiğimizde önce ayarlara, daha sonra personellere tıklıyoruz. Buradan burada gördüğümüz artı butonuna tıklayarak yeni bir personel ekliyoruz. Bu kısma kullanıcı adımızı, bu kısma şifremizi, bu kısma kullanıcının telefon numarasını girmeniz gerekmektedir. Sisteme girişi için telefon numarasına gelen koda onay vermesi gerekmektedir. Dolayısıyla telefon numarası alanı zorunludur. Yetki vermemiz gerekiyor. Buradan uygun yetkiyi seçmelisiniz. Admin, editör, paket, sipariş, ürün, çağrı merkezi gibi yetkiler var. Bunlardan uygun olanını seçtikten sonra yönetim paneli kısmını mobilde pasif veya aktif yapabilirsiniz. İsterseniz I P kısıtlaması veya saat kısıtlaması getirebilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz saati veya I P kısıtlaması getirebilirsiniz. I P yazarak şu I P'den girilmesin demek için. En son kaydet dediğinizde sisteme başarılı olarak kullanıcı oluşturulacaktır. Dilerseniz karşısındaki göz kısmından kullanıcı bilgilerini düzenleyebilir, tekrar kaydet diyerek işlemi gerçekleştirebilirsiniz.